Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Koç. Bugün sizlerle bu videoda bizim U S B diskimize Tails yüklüyoruz arkadaşlar. Tabi başlayalım. How Tails works. Tails nasıl çalışır? Leave no trace on the computer. Ee, bilgisayarda iz bırakma demiş. Your secure computer anywhere. Güvenli bilgisayarınız her yerde. To use Tails, shut down the computer and start your Tails. Diyor ki bilgisayarı kapat, işte U S B'ni tak. Daha sonra instead ne demek? Yerine. İşte bilgisayarının yerine Tails çalışsın tarzı Windows'ta, macOS'ta, tabii ki de zenginseniz ve Linux'ta. Demiş you can temporarily turn your own computer into secure machine. Diyor ki kendi bilgisayarınızı diyor, senin bilgisayarını, senin bilgisayarını e, geçici olarak güvenli bir makineye dönüştürebilirsin diyor. You can also stay safe while using the computer on somebody else. Başka birinin bilgisayarını kullanırken de işte güvende kalabilirsin tarzı bir şey diyor. Stay safe. Aynı. Neyse, ondan sonra Amnesia geliyor. Tails always starts the same clean stays everything is hopeless. Bu ne lan? Kaybolur. Heh, tamam. Tails de diyor ki her zaman aynı temiz durumdan başlar ve Tails'ı kapattığımızda yaptığımız her şey otomatik olarak işte kaybolur. Otomatikli falan filan. Hepsi silinir diyor. Shutdown olur diyor. Daha sonra burada işte anlatmış. Baya baya anlatmış. Neyse, burayı es geçelim. Get Tails dedik. Windows'a geldik. Çünkü ben Windows kullanıyorum. iki gigabayt RAM, Windows yedi, bir tane U S B stick ama sekiz gigabayt olacak minimum. Ve bir nokta üç gigabaytmış indireceğimiz dosya. Yarım saatte de iniyormuş. Öyle demiş bize. Buradan Download Tails'ten dosyamızı indiriyoruz. Şurada iniyor zaten. Daha sonra ben burada tehlikeli diyor ki güvenlidir falan diyor bu. Aldanmayın falan diyor. Daha sonra Verify your download. Bilgisayarınızdan inen Tails I S O'sunu buradan gösterip doğruluyorsunuz. Daha sonra Balance Etcher'e geliyoruz. Balance Etcher kısacası şöyle bir şey arkadaşlar. Flash diskimize nasıl bir tane işletim sistemi tünelleyebiliriz? Nasıl içine aktarabiliriz konusunda çalışıyor. Neyse, onu bunu indirdikten sonra hop geçiyoruz ve boot ediyoruz. Öyle böyle oluyor. Neyse, burayı kapatalım. Daha sonra Ether Portal'ı indirdik arkadaşlar. İkinci gösterdiğim program. Ether Portal ile biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki de ee, aklıma gelsin. Açılsın. Normalde bu kadar yavaş açılmıyor. Flash'ı tünelliyoruz arkadaşlar. Şimdi Flash from file. Yükleyeceğim I S O dosyasını istemiş. Tails A M D altmış dört beş nokta üç nokta bir nokta I M G klasörü Aç dedik. Select target. Flash diskimizi seçtik. SanDisk Cruzer üç nokta sıfır U S B device on altı gigabaytlıkmış. Fiziksel drive bir lokasyonu da burasıymış. Neyse, select dedik ve flash dedik. Burada Windows'tan bir izin istiyor benden. Evet arkadaşlar, flash complete dedi. Flash another falan. Önce flashing dedi, daha sonra validating dedi. Yani doğruladı. Daha sonra flash another deyip çıkıyoruz. Tabii ki de buradan sonra ben videoyu kesiyorum. Ekstra bir telefondan çekmem lazım. Göstereceğim kısmı. Shift artı yeniden başlat yapıp U S B diskimize giriş yapacağız. Normalde kendimi göstermeyecektim ama lakin bilmiyorum <laughs> videoyu. Dedim ki direkt çekmektense böyle göstereyim tarzında. Tabi göstereceğim. Flash diskim şöyle on altı gigabaytlık SanDisk'in e, Cruzer üç nokta sıfırdı. Normalde arkasına yazı yazar ama lakin arkasında benimkinin yazısı silinmiş. Tabi çok kullanılmakta. Bir aralar bundan birden fazla vardı. Neyse. Ee, şöyle. Muhabbet şu. Tails'ı şu anda şunun içine yükledim. Tabii ki de Ether portalının. Ben bunu ikisinin videonun altına linke koyacağım zaten. Oradan ulaşabilirsiniz. Siz de yapmak istiyorsanız. Minimum sekiz gigabayt bir flash diskiniz varsa çok rahat yapıyorsunuz. Ben bilgisayarı göstereceğim. Şimdi bilgisayara geldim. Arkadaşlar şöyle. Flash belleğim de burada. Flash diski taktım. Çalıştı. Ama lakin bilgisayardan sağ altta göstermedi mesela. Okumadı. Şimdi yapmam gereken şu. Yeniden başlata direkt gelip ayarlayabilirsiniz. Veyahut da şöyle yapabiliriz. Windows artı X. Şurada sol altta çıktı. İki defa yukarı. Enter. Şöyle. Bir defa yukarı. Bir defa yukarı bastım. Enter'a basmadan önce telefonu nasıl tutacağım onu bilmiyorum. Shift Shift artı Enter yapacağım. Ama merak etmeyin. Şöyle tutabilir miyim? Hop, şöyle olsun. Tuta, tutmakta zorluk çekiyorum şu anda. Heh, tamam. Shift artı Enter'a bastım. Elim Shift'te şu anda, tamam mı? Lütfen bekleyin diyor bana bilgisayarım. Elim hala Shift'te. Bekliyoruz. Ve böyle bir menüm geldi. Mouse'um burada arkadaşlar. Aygıt kullanımına basıyorum. Daha sonra U S B device. Sizde e, kullandığınızın diskin ismi de gelebilir. Orayı seçebilirsiniz arkadaşlar. U S B device diyorum. Daha sonra Tails'ın tabi içine girecek birazdan.
Excalibur dedi. Bilgisayarımı tekrardan başlattı. Şöyle göstereyim size. Tails işte loading Linux kernel booting diyor. Başlatılıyor tarzı. Bootlanıyor yani. Şöyle ikinci ekranımda şöyle göstereyim. Aynen. Ekranım şöyle. Kurulumu gayet basit arkadaşlar. Ee, hesabın ismi de yani kullanıcı Armensia diye geçiyordu yanılmıyorsam. Öyle. Yani kısacası. Tails'ım da böyle bir şey arkadaşlar. Buradan tabi ayarları yapalım. Language, dil basabiliyorum. Turkish, işte Kıbrıs var. Normal Turkish var. Turkish seçince zaten Türkiye geldi. Ek ayarlardan da işte yönetim parolası falan yapabiliyorsunuz. Bu da tabi göstermiyor. Linux'tan gelen bir şey. Enter dedim. Yine aynısını yazalım. Okey. Yönetim parolası veriledim. Ee, başka ağ bağlantısı falan filan. Seni de açalım. Ekle. Tails'ı başlat dedim. Her açtığınızda bilgisayar böyle yeniden kuruluyor gibi düşünün. Her açtığınızda öyle oluyor tabii ki de. Şöyle ekranım geldi. Ben şu arka planı, pardon, bir üstünde arka planı değiştir diyelim. Şu çok hoşuma gitmişti şu teması. Bence güzel. Şöyle gözüküyor ikinci ekrandan da. Neyse. Ee, tabii şu Tails'ı inceleriz. İnceleme videosu da çekerim. Sol üstten etkinlikler kısmına gelince birden Tor Browser falan gözüküyor falan. Ee, Tails'ın ana amacı şu arkadaşlar. Anonim olmak. Yani size anonimliği sağlıyor arkadaşlar. Şimdi A'dan ben e, kablosuzdan Faruk J benimkisi. <laughs> İnternetin bağlanabilirsiniz. Tabii ki de V LAN saldırısı yapın ya Linux'tan kısmet. Kısmet ile saldırı yapın. Hacklenir bu arada biliyor musun kısmetten. Neyse Faruk J'ya bağlandı. Hemen bize bir Tor'u da kur. Varsayılan köprülerden birisini kullansın dedim. Hemen bizi Tor browser'ı da kursun arkadaş.
Umarım güzel çıkıyordur ya. Anonim olarak gezinebilirsiniz. Tor'u başlat dedim. Yüklen kardeşim. Aynen böyle. Tails, welcome to Tails. Tails'a hoş geldin. Direkt Tails'ın işte ekranla karşılıyor bizi arkadaş. Daha sonra da <laughs> şey The Hidden Wiki. The Daha sonra da canım The Hidden Wiki'ye girip hacker oluyorsunuz. Oğlum videoda neyse göstermeyeyim. Vallahi banlanırız. Videom bu kadardı gençler. The Hidden Wiki'yi araştırabilirsiniz. Ee, tabi bu kendi sitesi değil. Normal şöyle the hidden wiki nokta com'lu değil, nokta onion'lu linki bulursanız ee, daha iyi olur. Zaten hmm, yani Wikipedia gibi. Şu tarz bir şey değil. Normal Wikipedia gibi düşünün. Şu tarz bir şey değil yani. Neyse. Ee, Tor Browser <laughs> da böyle bir şey arkadaşlar. Böyle giriyorsunuz, interneti açıyorsunuz falan fistan kısacası. Ee, videom bu kadardı gençler. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.